Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın dizisinde Büyük Hata yeni sezonuna gümbür gümbür başlayan Yalı Çapkını'nın dahil olan yeni karakterler ile önümüzdeki bölümlerin nasıl olacağı merak konusuyken yeni bölüm fragmanında iki o detay pes dedirtti. Dikkatlerden kaçmayan o detay bu kadar mantık hatası olmaz yorumları yapıldı arkadaşlar. Yalı Çapkını'ndaki şok hata arkadaşlar sizler için paylaşıyorum. Mert'in kolu sakatlıysa o zaman nasıl kullanıyor bu kolunu diye yorumlar yapılmış arkadaşlar. Sizler de neler düşünüyorsanız yorumlarınızı seve seve okuyacağım arkadaşlar. Paylaşımlarımız gelecek. Güzel paylaşımları izlemek istiyorsanız aşağıdaki bulunan butonlardan kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden ilk siz haberdar olabilirsiniz. Şimdilik bizden bu kadar. Gelen videolarımızda görüşmek dileğiyle bizi takipte kalmayı sakın unutmayın.
Dizi Haberleri.